Herkese merhabalar, ben Kerem Avcı. Rijk Zwaan'da e, Çukurova Bölgesi Ürün Geliştirme Sorumlusu olarak çalışıyorum. Sizler de biliyorsunuz ki e, sloganımız sağlıklı bir geleceği paylaşıyoruz. Bu nedenle sizler evdeyken çeşitlerimizi size gezdirmenin üç yüz altmış derecelik bir video yöntemini bulduk. Sizlerin sağlığı bizim için çok önemli. O yüzden sağlığınız için evde kalın ve sizler için hazırladığımız üç yüz altmış derecelik videonun keyfini çıkarın. Görüntüyü bilgisayarınızdan e, farenizle yönlendirebilirsiniz. Aynı zamanda akıllı telefonunuz ve tabletinizden e, sağa sola ve yukarı aşağı parmağınızla yönlendirerek e, çeşitin bütün durumunu ve arazinin bütün e, üç yüz altmış derecelik görüntüsünü görebilirsiniz. Bugün e, Adana ilimizin Karataş ilçesi Tuzla bölgesindeyiz. Sizlere e, BRETONA F bir erkenci karpuz çeşitimizin tanıtımını yapacağız. Çeşitimizin e, dikim tarihi yirmi dokuz Ocak. yirmi dokuz Ocak'ta dikildi. E, arazimizin sahibi Sabahattin Buzcu abimiz. Kendisi de burada. Öncelikle e, çeşidi kendisine soralım. Sabahattin abi, e, çeşitimizin artıları, beğendiğin yönler nedir sana göre?
E, bu çeşidimizi ilk defa ektim ben bu yıl. BRETONA diye bir çeşit. Bu çeşidimiz diğerlerine, diğer rakiplerine göre bu albenisi, boyu, deseni, içinin aroması, damak tadı on numara bir çeşit.
Evet abi.
Yani bunu çiftçi kardeşlerime ekimler için tavsiye ederim.
Evet abi.
Yani milletimiz çok güzel bir karpuz yer. Karpuz yediğini bilir.
Evet abi.
Böyle bir çeşit. Yani bu karpuzu yiyen bilir. Yiyen sorar bundan kimde varsa alsak diye. Böyle süper bir çeşit.
Abi peki şeyi sorayım. Yani şimdi e, karpuz, siz bu işi yıllardır yapıyorsunuz. Yani dikiminden hasatına kadar, yani e, senin için önemli olan kriterler nelerdir?
Benim için ektiğim çeşidin kriterleri yani beni yormadan, üzmeden çabuk gelişen bir çeşit.
Çabuk gelişen, erkenci olan.
Erkenci olan bir çeşit.
Evet.
Çeşit güçlü bir çeşit olduğu için beni yormadı. Çok da güzel karpuz oldu. Umduğumdan, beklediğimden daha üstün oldu.
Hem erken yetişmesi, hem iyi büyütmesi, deseni, aynen.
Hem erken yetişmesi, hem büyütmesi, deseni, boyu, tipi, içinin aroması çok çok güzel ya.
Aynen. Ee, şimdi çeşidimiz e, zaten BRETONA çeşidimiz erkenci segment bir çeşit. E, meyve ağırlığı ortalama e, sekiz on kilo arasında. E, çeşidimiz e, aynı zamanda şeyden bahsetmek istiyorum. Çeşidimizin e, anacı da Kobalt. E, firmamızın e, anacı. Dikim yaparken e, kobaltı kullandık aşı anacı olarak. Şu şekilde e, sıra üzerinde ilerleyerek e, çeşidi de göstermek istiyorum size.
Bu şekilde. Karpuzdaki en önemli kriterlerden biri e, tutumdur. Gördüğünüz üzere e, çeşitimizin tutumu çok iyi. Meyve büyütmesi çok iyi. Bu şekilde arazinin her tarafını görmüş oluyoruz. Şu şekilde sizlere arazinin bütün kısmını göstermeye çalışıyoruz. Evet Sabahattin abi. Senin söylemek istediğin başka bir şey var mı abi?
Söylemek istediğim başka bir şey yok. Görüyorsunuz, göz önünde görünen, görünen bir şey.
Evet.
Yani göründüğü için, gördüğünüz için fazla bir şey söylemeye gerek duymuyorum.
Evet.
Yani on numara bir çeşit. Gerçekten diyorum bunu. Ya samimiyetimle söylüyorum. Ben yedi yaşından beri bu işin, bu işin içindeyim.
Evet abi.
Daha ilk defa böyle bir çeşit ektim. Beni fazla yormadı, üzmedi. Yani istediğimin daha üstünde kaliteli oldu.
Evet abi.
Yani içinin aroması, lezzeti, e, albenisi çok güzel bir çeşit. Ha, çiftçi kardeşlerime ekmeler için tavsiye ederim bunu.
Biz de sana bu güzel yet- bu güzel biz de sana bu güzel yetiştiriciliğin için teşekkür ediyoruz abi.
Ha, bunu eken bilir, eken bilir, yiyen bilir ne olduğunu. Sağ ol, ben size teşekkür ediyorum.
Ee, üç yüz altmış derecelik videomuza katıldığınız için bütün paydaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sağlığınız için evde kalın, koronadan uzak kalın. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, teşekkür ederim.